Merhaba sevgili izleyiciler. Burası Haber Eylül. Sizler için en doğru ve en güncel haberleri aktarmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından önemli olayları sizlerle buluşturduğumuz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Bursa'nın İnegöl ilçesinden gelen bir kaza haberiyle karşınızdayız. Bursa'nın İnegöl ilçesi Mahmudiye Mahallesi, birinci Köprülü Sokak'ta bugün üzücü bir trafik kazası meydana geldi. Hafif ticari araç ile kamyonet kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle kamyonet, yol kenarındaki köprüye çarparak durabildi. Olay anına tanıklık eden çevredeki vatandaşlar hemen yüz on iki acil servis hattını arayarak durumu yetkililere bildirdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ve polis ekipleri kazada yaralanan üç kişiye ilk müdahaleyi yaptı. Yaralılar arasında hafif ticari aracın sürücüsü İsmail İ, otuz yedi, kamyonet sürücüsü Muhammed Emin C, otuz bir ve ticari araçta yolcu olarak bulunan Tarık İ, kırk yedi yer alıyor. Yaralılar ambulanslarla İnegöl Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis ekipleri ise olay yerinde inceleme başlatarak kazanın nedenini ve detaylarını araştırıyor. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Haber Eylül olarak tüm yaralılara acil şifalar diliyor. Bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını temenni ediyoruz. Daha fazla haber ve güncel bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.